Değerli öğrenciler, bugünkü konumuz 8. Sınıf Fen Bilimleri 1. Ünite Mevsimlerin Oluşumu ve İklim. Eksen, dünyanın kuzey ve güney kutuplarını birleştiren hayali çizgiye verilen addır. Dünyamız kendi ekseni etrafında saat yönünün tersi yönde dönerken aynı zamanda güneş çevresinde saat yönünün tersi yönde dolanmaktadır. Dünyanın bir dönme ekseni bulunmaktadır. Bu eksen şekilde de görüldüğü gibi 23 derece 27 dakika bir açı oluşturacak şekilde eğik durmaktadır. Dünya güneş etrafında dönerken bu eğiklik nedeniyle kuzey ve güney yarımkürelere farklı açıda güneş ışığı düşer. Dünyanın kendi ekseni etrafındaki dönme hareketi sonucunda şekilde görüldüğü gibi ışık alan bölgeleri değişir. Güneş ışınlarını alan bölgelerde gündüz yaşanırken, güneş ışınlarını almayan bölgelerde gece yaşanır. Bu durum aynı zamanda günlük sıcaklık farkının oluşmasına neden olmaktadır. Dünya kendi etrafındaki dönme hareketi sonucunda gece ve gündüz oluşur. Dünya bu hareketini 24 saatte tamamlar. Dünya kendi ekseni etrafında dönerken aynı zamanda güneş etrafında dolanır. Dünya bu hareketini 365 gün 6 saatte tamamlamaktadır. Dünyanın güneş etrafındaki dolanma hareketi ve eksen eğikliği sebebiyle güneş ışınlarının aynı bölgeye geliş açısı sürekli değişir. Mevsimler dünyanın bu hareketi sırasında oluşur. Dünya şekilde görüldüğü gibi güneşin etrafında eliptik bir yörüngede dolanmaktadır. Mevsimlerle ilgili bilinmesi gereken bilgilere göz atalım. Bir yıl içerisinde ilkbahar, yaz, sonbahar ve kış olmak üzere 4 mevsim yaşanır. Ekinoks, gece ve gündüz eşitliği demektir. 21 Mart ve 23 Eylül ekinoks tarihleridir. Bu tarihlerde güneş ışınları ekvatora dik açıyla düşer. Gün dönümü gecelerin ve gündüzlerin uzamadan kısalmaya veya kısalmadan uzamaya döndükleri güne verilen addır. 21 Haziran ve 21 Aralık gün dönümü tarihleridir. Bu tarihlerde güneş ışınları dönencelere dik açıyla düşmektedir. Güneş ışınları kuzey yarımküredeki yengeç dönencesine dik geldiği anlarda güney yarımküreye eğik açıyla gelir. Güneş ışınları güney yarımküredeki oğlak dönencesine dik geldiğinde ise kuzey yarımküreye eğik açıyla gelir. Güneş ışınlarının dik geldiği zamanda yaz mevsimi yaşanırken eğik geldiği zamanda kış mevsimi yaşanır.
Bazı önemli tarihlere göz atalım. 21 Mart, gece ve gündüz eşit olur. Kuzey yarımkürede ilkbahar başlar. 21 Haziran en uzun gündüz, en kısa gece yaşanır. Kuzey yarımkürede yaz mevsimi başlar. 23 Eylül gece ve gündüz eşit olur. Kuzey yarımkürede yaz biter, sonbahar başlar. 21 Aralık en uzun gece, en kısa gündüz yaşanır. Kuzey yarımkürede kış mevsimi başlar. Aşağıdaki ifadeleri doğru veya yanlış olma durumlarına göre D ve Y harflerini kullanarak sınıflandıralım. Dünyanın güneş etrafındaki dolanma hareketi ve eksen eğikliği sonucunda mevsimler oluşur. Doğru. Güneş ışınları aynı tarihlerde her iki dönenceye dik gelebilir. Yanlış. Ekinoks gündüz gece eşitliği demektir. Doğru. Güneş ışınları kuzey yarımküreye dik geldiği anlarda güney yarımküreye eğik gelir. Doğru. Dünya güneş etrafında hareket ederken elips şeklinde bir yörünge izler. Doğru. Dünyamızın etrafını saran gaz katmanına hava küre atmosfer denir. Hava küreyi oluşturan gazlar %78 azot, %21 oksijen, %1 diğer gazlardan oluşur. Dünyanın güneş çevresindeki dolanımı ve eksen eğikliğinden dolayı güneş ışınlarının dünyaya geliş açılarının bazen dik bazen eğik olduğunu öğrendik. Güneş ışınlarının geliş açılarının farklı olması atmosferdeki hava sıcaklığının da sürekli değişmesine neden olur. Atmosferdeki hava sıcaklığının değişmesi sonucunda meydana gelen rüzgar, yağmur, sis ve kar gibi olaylara hava olayları denilmektedir. Atmosferdeki hava olaylarının temel sebepleri havadaki basınç değişimleridir. Hava tanecikleri birbirine yakınken basınç yüksektir, birbirinden uzaklaştığında ise basınç düşüktür. Örneğin ısınan hava tanecikleri genleşir, yükselir ve birbirinden uzaklaşır. Bu bölgelerde alçak basınç alanları oluşur. Soğuyan hava tanecikleri ise büzülür, alçalır ve birbirine yaklaşır. Bu bölgelerde ise yüksek basınç alanları oluşur. Hava tanecikleri yüksek basınç alanlarından alçak basınç alanlarına doğru hareket eder. Bu olayda hava koşullarının sürekli değişmesine ve bazı hava olaylarının gözlenmesine neden olur. Atmosferdeki basınç farkından dolayı yatay yönde meydana gelen hava hareketlerine rüzgar denilmektedir. Havadaki su buharı miktarına nem adı verilir.
Havanın sıcaklığı arttıkça havadaki nem miktarı da artar. Nemli havanın soğuyarak yoğuşması sonucu yağışlar oluşur. Nemli hava gökyüzüne yakın yerlerde yoğuşuyorsa yağmur, kar veya dolu şeklinde yağışa dönüşür. Soğuk hava etkisiyle karşılaşan su buharı bu etkiye dayanamayıp mevcut ısısını soğuk havaya aktarır, buz kristallerini oluşturur. Buz kristalleri birleşerek kar tanelerine dönüşür. Bulutlardaki su buharı bir araya gelerek su damlacıklarını oluştururlar. Böylece yoğuşan su buharı yeryüzüne yağmur olarak iner. Su buharı bulutlardan yeryüzüne inerken soğuk havayla karşılaşınca katılaşır ve bir araya gelerek buz toplarını yani doluyu oluşturur. Nemli hava yeryüzüne yakın yerlerde yoğuşuyorsa sis, çiğ ve kırağı oluşur. Havadaki su tanecikleri yeryüzüne yakın yerde soğuyarak yoğuşuyorsa sis oluşur. Geceleyin hava serinler. Havadaki su buharı yoğuşarak toprağın, ağaç dallarının ve yaprakların üzerinde çiğ adı verilen su damlacıklarını oluşturur. Geceleyin hava çok soğuduğunda havadaki su buharı çiğe dönüşmeden doğrudan donarak kırağı oluşturur. Belirli bir bölgede kısa süreliğine etkili olan hava şartlarına hava durumu denir. Hava durumu gün içerisinde birkaç kez değişiklik gösterebilir. Örneğin Bolu'da güneşli ve sıcak bir sabahın ardından şiddetli bir yağmur yağabilir. Bundan dolayı insanlar hava durumlarını sürekli takip ederler. Birçok meslek dalı havanın durumundan etkilenir. Yapacağımız işleri, tatil planlarımızı hava durumuna göre ayarlarız. Bizlerin internet veya televizyonlardan kolaylıkla öğrendiğimiz hava durumları meteoroloji adı verilen bir bilim dalında çalışan uzmanlar olan meteorologlar tarafından hazırlanmaktadır. Meteoroloji, atmosferin fiziksel özelliklerini, atmosfer içindeki sıcaklık değişimlerini ve hava olaylarını inceleyerek hava tahmini yapan bilim dalıdır. Çeşitli araç ve gereçleri ve teknolojiden de faydalanarak ölçümler yapan, kayıtlar tutan, kısaca meteoroloji ile uğraşan bilim insanlarına meteorolog denir. Geniş bir bölgede uzun yıllar boyunca aynı kalan ortalama hava olaylarına iklim denir. Ortalama koşullar oluşturulurken yağış, yağış şekli, rüzgar, sıcaklık, nem ve hava basıncı gibi faktörler dikkate alınır. Bir bölgenin iklimini denize olan uzaklığı, denizden yüksekliği gibi faktörler doğrudan etkiler. İklim de bir bölgede yaşayan canlı çeşitliliğini doğrudan etkiler.
Örneğin iklim şartlarının uygun olduğu ekvatoral bölgelerde çok, çok sayıda canlı yaşar. Bu kısmı baştan alıyorum. Örneğin iklim şartlarının uygun olduğu ekvatoral bölgelerde çok sayıda canlı yaşar. İklim şartlarının zor olduğu bölgelerde ise az sayıda canlı yaşar. Dünya üzerindeki farklı bölgelerde farklı iklim tipleri görülür. Dünya üzerindeki bu farklı iklim tiplerini, iklimlerin oluşum nedenlerini, iklimlerin özelliklerini ve insan yaşamına olan etkilerini inceleyen bilim dalına iklim bilimi klimatoloji denir. İklim bilimiyle uğraşan bilim insanlarına iklim bilimci klimatolog adı verilir. Hava olayları ve iklim arasındaki farklara göz atarsak, hava olayları belirli bir bölgede kısa süreliğine etkili olan hava şartlarıdır. İklim ise geniş bir bölgede uzun yıllar boyunca etkili olan hava şartlarıdır. Hava olayları gün içinde yapılan gözlemlerle belirlenir. İklim ise en az 20-25 yıllık o hava olaylarının ortalamasıdır. Hava küre içindeki hava olaylarını inceleyen bilim dalına meteoroloji denir. İklimi oluşturan hava olayları ve bunların analizleriyle uğraşan bilim dalına klimatoloji denir. Meteoroloji ile uğraşan bilim insanlarına meteorolog, iklimle uğraşan bilim insanlarına klimatolog denir. Aşağıdaki ifadeleri D ve Y harflerini kullanarak doğru veya yanlış olarak sınıflandıralım. İklim geniş alanlarda uzun yıllar boyunca aynı kalan hava şartlarıdır. Doğru. Meteoroloji ile uğraşan bilim insanlarına klimatolog denir. Yanlış. Meteoroloji günün farklı saatinde yapılan gözlemlere dayanır. Doğru. Bir bölgenin iklimi sıcak, soğuk, ılık, yağışlı gibi ifadelerle belirlenir. Doğru. İklimler bir bölgedeki canlı çeşitliliğini doğrudan etkiler. Doğru. Klimatoloji, meteorolojinin yaptığı gözlemleri dikkate almaz. Yanlış. Aşağıdaki cümleleri iklim ve hava olaylarıyla ilişkilendiriniz. İstanbul'da bugün kuvvetli lodos esecek, hava olayıdır. Doğu Karadeniz bölgesi ülkemizin en çok yağış alan bölgesi. İklimle ilgili bir ifadedir. Çöllerde bitki çeşitliliği yağış miktarı çok az olduğundan oldukça azdır. İklim ile ilgili bir ifadedir. Ankara'da gün boyunca yağmur gözlenecek, hava olayı ile ilgili bir ifadedir. Kırşehir'de bu hafta hava sıcaklığı mevsim normallerinin üzerine çıkacak, hava olayı ile ilgili bir ifadedir.
İklimlerin doğal süreçte kendiliğinden değişimine ek olarak insan faaliyetleri de önemli ölçüde iklimlerin değişmesine neden olmaktadır. Son yıllarda artan fosil yakıt kullanımı, sanayileşme, ormanlık alanların yok edilmesi gibi etkenler sonucunda atmosferdeki sera gazlarının oranı giderek artmaktadır. Bu olay sera etkisi olarak bilinmektedir. Dünyanın atmosferinde bulunan sera gazlarının yerküreden yansıyan güneş ışınlarını tutması sonucu dünya ısınır. Güneş ışınlarının sera gazlarının atmosferdeki miktarının artması sera etkisini arttırır ve dünya olması gerekenden daha fazla ısınır. Bu olaya küresel ısınma denir. Küresel ısınma sonucunda oluşabilecek olası etkileri şöyle sıralayabiliriz. Kuraklık, çölleşme, erozyon olayları artacaktır. İçme suyu sorunu artacaktır. Tarımsal ürünlerin üretim potansiyeli azalacaktır. Sıcaklığa bağlı insan ve hayvan ölümleri artacaktır. Buzulların erimesi ve deniz seviyesindeki yükselmelere bağlı olarak bazı alanlar su altında kalacaktır. Deniz akıntıları değişecek. Bu durumdan denizde yaşayan canlılar etkilenecek. Bazı canlıların nesli tükenecektir.